Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere tutsak etme büyüsünü anlatacağım. Tutsak etme büyüsü, kişiyi tutsak etmek için yapılan bir büyüyü bozmak için yapılır. Bu yaptığımız işlem sizi tamamen temizler ve kimseye biat etmemenizi sağlar. Daha sonra kendi haklarınızı kendiniz istediğiniz şekilde sağlayabilirsiniz. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdı telefondan ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde tamamen sıkıntı problemleriniz hepsi ortadan kalkacaktır. Ayrıca ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan ulaşan tüm kardeşlerimize ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bakıyoruz arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Bugünkü yapacağımız işlem sevmediğiniz birinin sizden uzaklaşması için yapılacak olan bir işlem. Şimdi burada yazdığımız yere, nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz ikinizin. Birincisi senin, ikincisi senin kardeşim. Bu da kız arkadaşım. İkinizin işlemini de yazıyorum. Dediğim gibi bir hafta on günlük süreçte bana tekrar gelirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz arkadaşlar. Oradan yazan herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Bilginiz olsun.